Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ediyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Özellikle abonelere, videoya yeni denk gelen bütün arkadaşlarıma, beğenenlere, yorum yazanlara özellikle şifa olsun. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir gündemine bakacağız arkadaşlar. Daha sonra da e, sizi hayatında istiyor mu diye soracağız aklınızdaki kişiye. Evet, hadi bakalım gündeminde neler varmış aklınızdaki kişinin arkadaşlar, onu bir soralım. Gündemi önemli değil mi? Evet, tam şu an bu videoya ne zaman denk gelirseniz, hadi kader çarkı, bakın arkadaşlar şu an gündeminde bir şeyler değişsin dönüşsün dediği bir döngü içerisinde, zaten öyle bir dönüm noktası var. Şimdi özellikle e, kutlama enerjileri ciddi bir ilişkiden dönme durumunu anlatıyor olabilir. Bu kartlar bize fikir çatışmaları yaşandığını ama büyük arkana verdi arkadaşlar, büyücü kartıyla bakın değişim dönüşüm. Bakın bir şeyle başlamış bu hayata, ciddi bir ilişki olabilir. Güzel bir e, tesadüfen olabilir, bir vasıta, birilerinin vasıtasıyla bir şeylere başlamış ama ciddi başlanan bir durum bu. Ve daha sonra aralarındaki fikir çatışmaları gibi gibi durumlardan e, kaynaklı olarak her şey değişmiş, dönüşmüş. Şu an kendimi savunmak zorunda kalıyorum dediği bir durum var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Yani e, mevcut durumdan bir değişiklik olmuş. Yani burada çok bir dengesizlik olmuş arkadaşlar. İlişki başlamış, bitmiş. E, dediğimiz gibi ciddi diye başlamış, oraya gitmemiş ya da e, ister istemez kadersel bir döngüye girilmiş. Belki dolunayın etkisi de olabilir arkadaşlar. Evet, ne söyledik? Dedik ki bir kader çarkı var önünde ve e, ciddi olmakla alakalı ilişki ile alakalı ciddi bile değilse arkadaşlar bir ilişki başlatmış olabilir. İlk zaman güzel olabilir ama orada kişinin bir strese girdiğinden bahsediyor. Özellikle bu konuyla alakalı hiçbir çaba sarf etmediği için, ikili ilişkilerde çabasızlık olduğu için bir fikir çatışması kişiyle beraber yaşadığından bahsediyor. Öyle bir döngüye giriyor aslında, bir şeyler değişsin, dönüşsün. Bakın iki aynı kart e, istiyor şu an an enerjisiyle ama e, diyor ki biraz mücadele etmem lazım. Kendimi de korumak zorunda ve savunmak zorunda hissediyorum bu konuyla alakalı kendimi diyor. Aslında tam olarak e, sanki böyle ne yapacağını da bilemiyormuş gibi e, bir durumun, bir döngünün içerisinde aklınızdaki kişi. Peki şimdi ne soracağız aklınızdaki kişiye arkadaşlar? Sizi hayatında istiyor mu? Bakın soru bu aslında. Sizi hayatında istiyor mu diye soralım. Hadi bakalım.
Diyor ki arkadaşlar bakın istemeyerek arkamı döndüm ve gittim. Evet ama sen imparatoriçesin dedi, bolluk bereket. Tabii eril enerjilerde bunu ne alacak? Yine bolluk, bereket bir enerjiden bahsediyor. Kesinlikle arkadaşlar totem yapın. Hayatımdaki bakın bolluk, bereket, her şey sensin diyor arkadaşlar. Seni hayatında istiyor mu dedik. Araba kartı ikinci büyük arkana tabii ki istiyor. Eyleme geçecek, harekete geçecek. Arkadaşlar her an olabilir ee, bu durum. Bir de üç arkana gelse tamam yani. Bakın o üç arkana gelmedi ama kupa üçlüsü geldi. Evet arkadaşlar sizi hayatında istiyor mu dedik. Dedik ki tabii ki istiyorum. Hadi bakalım bizim kartlarımız da böyle çıkıyor. Çünkü kolektif enerjinin çoğu zaten barışıyor arkadaşlar. Bu yaptıklarımızın çoğu orada mevcut. Aslında bazılarınız e, gelmiyor. Hep böyle söylüyorsunuz. Ben bir şey söylemiyorum ki kartların belli anlamları var arkadaşlar. Değişmez ve dönüşmez ve e, kartları sizin enerjinizle çekiyoruz değil mi? Kendiniz görüyorsunuz. Önceden hazırlanmış değil. Kolektif enerjisinde aklınızdaki kişi sizi istiyor mu dedik hayatında? Kesinlikle istiyorum dedi. Evet, bu arada şunu da söylemek isterim arkadaşlar. Biz neden, özellikle ben neden bireysel danışmanlık diyorum? Dönmedi, gelmiyor, bu kadar zaman oldu dediklerinizde bireysel almadığınız için bunları uyumlanmaya çalışıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki e, gelmedi. Arkadaşlar nasıl daha güzel anlatabilirim bilmiyorum. Belki sizin ilişkiniz bitmiş de olabilir. Yani dediğim gibi bir kere neden danışmanlık alın? İlişkiniz kesin bitmişse eğer e, oraya en azından dinleyebilirsiniz kendinizi iyi hissetmek için ama bunları uyumlanıp ümit etmezsiniz. O nedenle ilişkilerinizle alakalı bir kere de olsa danışmanlık alın diyoruz. Ya da almazsınız, e, buradan seyredersiniz arkadaşlar. Zaten bu ücretsiz. Tabii ki seyredin, bizim de hoşumuza gider. Tabii ki seyredin, burada bir problem yok. Ama ondan sonra şu kadar oldu, siz hep gelecek diyorsunuz, gelmiyor dediğiniz zaman olmaz. Söylediğim gibi belki sizin ilişkiniz bitmiş de olabilir arkadaşlar. Devam edelim. Yani onun için bir bireysel almanız gerekir. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan diyoruz. Evet, ben de e, almak isterseniz, enerjiniz kiminle uyuşuyorsa arkadaşlar önemlidir o. Benden almak isterseniz açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var arkadaşlar. Evet, hayatında sizi istiyor mu dedik, mükemmel. İmparatoriçesin, bolluk, bereketsin, verimsin. Tabii ki sana hareket etmek istiyorum. Hatta kutlamalar yapmak istiyorum. Bakın, çünkü sizinle çok güzel vakit geçirdiğini söylüyor kartlar. Evet, ben istemeyerek gittim. Evet ama ustalaştım. Yanlış yapmışım diyor arkadaşlar. Ve bir şeyler değişecek, dönüşecek. Bakın değişim dönüşüm kartı. Ben e, tabii ki seninle olacağım. Seni tabii ki hayatımda istiyorum. Bu gitme döngümden çıktım artık diyor psikolojik olarak da.
Bakın çiçeklenme. Yapın toteminizi neyin üzerine arkadaşlar? Araba kartının. Yani hareket, size gelmek, e, hayatında istemek, ne istiyorsanız çiçeklenme. Bolluk bereket olarak açıyor bugün kartları. Sevindik değil mi? İçe döndüğüm zaman diyor, evet ben seninle mutlu zamanlar geçirmeyi, güzel vakitler geçirmeyi, hatta ilişkinin ciddi boyutundan anlat, e, anlatır arkadaşlar. Yalnız tabii şunu özellikle söyleyelim. İlişki daha yenidir, bitmiştir. Ee, çok ciddiyete veya çok e, nişana düğüne kadar gitmeyen ilişkileriniz de olabilir. Fark etmez. Onlarda da barışmayı anlatıyor arkadaşlar. Ne söylüyoruz zaten? Ee, sizin onun hayatınızda olmanızı istiyor mu? Evet istiyorum. Her şekilde istiyorum dedi kartlar. Hadi yapın toteminizi, aşıklar kartı. Totem ne diye soruyorsunuz arkadaşlar? Totem e, neyi olmasını ümit ediyorsanız, istiyorsanız bakın ona odaklanın demek. Yapın toteminizi aşıklar kartına. Hadi bakalım yaptık mı? Evet, dedik ki onun hayatında olmanızı istiyor mu aslında? Kesinlikle istiyorum dedi. Çünkü sana aşığım ve seninle güzel vakitler geçiriyorum ve kutlamalar yapmak istiyorum e, dedi arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Evet, bazı net e, tavırlarınızdan bazı bahsediyor. Ona söylediğiniz şeylerde net olarak konuşmuşsunuz. Gel git ne enerjiler olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişide bir var bir yok. E, ya da e, üçüncü durumdan kaynaklı olarak bir sıkıntınız varsa orayı çöz. Ya da dediğim gibi bir karar ver, var mısın yok musun dediğiniz durumlardan bahsediyor. Diyor ki evet ikilemlere girdim. Bazı şeyleri beklemeye aldım. Evet e, bakın üçüncü durum dedik. Bu durumu da anlatabilir. Çünkü aramızdaki engelleri e, kaldırmam lazım. E, bu anlamda başarısızlık korkum var. Bunu yapabilir miyim diye diyor. Bilemiyorum diyor. E, şunu özellikle söyledi. Yani e, onun hayatında olmanızı istiyor mu? Evet istiyor. Net olarak evet geleceğim ama sen net konuştun bana diyor sizle ilgili. Benim de bir net karar vermem için şu an ikilemlerdeyim. E, bazı şeylere başka açıdan bakıyorum. Evet. E, ama dediğim gibi bu aramızdaki üçüncü durumları lütfen şöyle almayın. Sizin bilmediğiniz bir e, durumsa bir partner var mı hayatınızda? Eğer bilmiyorsanız net olarak kişinin hayatında böyle bir durumu lütfen bunu var diye almayın. Üçüncü durum aile olur, iş olur. Kişinin kendi ilişkiye hazır hissetmeyebilir. Bu da üçüncü durum engeli olur. Ama kişi evli de olabilir arkadaşlar. Hepinize uyumlanması için üç dört tane seçenek söylüyorum. Bunun diyor aralan bunu halledebilmem lazım. Çünkü sen bana diyor böyle bir şey söyledin. Ama haklısın, senin bu anlamdaki söylediklerini önemsiyorum. Aynı şeyleri düşünüyorum aslında. Yani bu durumlardan çıkılması lazım sana gelmem için. Benim de bir net karar vermem lazım. Artık diyor bazı şeyleri zamana bıraktım. Evet yaydım ve iç sesim, bakın iç sesim bana biraz sakin ol, bekle, olaylara başka bir gözle bak dedi. Ve şu üçüncü durumdan kaynaklı iş olur. Yine söylüyorum arkadaşlar.
Ee, başka bir durum kendi kendine engelli, gerçekten iş yoğunluğuyla da alakalı olabilir. Kafa yoğunluğuyla ilgili üçüncü durumlar aradan kaldırmam lazım. Şu an biraz e, politika yapıyorum diyor. E, bir şeyleri düzeltebilmek açısından çünkü e, söylediğimiz gibi özellikle e, sanki kazandığı şeyleri de kaybetmek istemiyor. E, mücadele edecek ama bu üçüncü durumlar onu biraz yoruyor. Bundan bahsetti. Ama e, söylediğimiz gibi sizi hayatında istiyor mu kısmında bakın sen benim hayatımda zaten e, bir yıldızsın diyor. Senden ikinci bir şansı anlatır arkadaşlar. Tabii ki bir şans isteyeceğim. Duygu durumumu sana anlatacağım. Evet, olması gerekenleri hadi bakalım ben bu sefer evet net geleceğim dedi. Yani sizin ona bana net gel tavrınıza evet böyle hareket etmem lazım biliyorum ve seninle tamamlanmak istiyorum. Yapın toteminizi. Hadi bakalım arkadaşlar, yaptınız mı? Biliyorsunuz tarotlarda büyük arkanalar yirmi iki tanedir arkadaşlar ve dünya kartı son karttır. Yani tamamlanmayı anlatı. Bu arada küçük de bir detay vermiş oldum size. Bilginiz olsun. Bununla ilgili evet tamamlanacağım ama biraz zaman şu anda gönüllü bekliyorum dedi. Yani ben bekliyorum diyor. Yani bir şeyleri e, bu üçüncü durumları aradan kaldırmam için senin hayatımda olabilmeni istiyorum ama bunları kaldırmam için şu an bir beklentim var. Bazı şeyleri bekliyorum dedim. Ve bakın sizden bir şans isteyecekmiş. Hatta bununla alakalı şu an meditasyon yaptığını bile söylüyor. Yani düşünüyor. Ruhani bir boyut arkadaşlar. Sizi şöyle duyar gibiyim. O meditasyonu ne bilsin, ne yapsın, o kadar şey yok. Hayır, öyle değil o. Yani aslında böyle bazen yatağa uzandığı zaman düşün veya işten ufacık bir vakti olduğu zaman böyle bir ruhane bazen gün içerisinde hepimiz üç beş saniyeliğine başka bir yerde oluruz fark etmeden, değil mi? Dalmak dediğimiz şey de belki öyle bir şey ya da gerçekten orayı ne yapabilirim diye bir düşüncesi var. Çünkü bu döngü içerisinde onun hayatında bir şans olduğunuzu ve tekrar sizden bu şansı isteyeceğini söylüyor. Macera, evet tekrar biz bu yola çıkalım diyeceğim. An be an net karar vermekte sanki e, arkadaşlar net bir karar vermekle ilgili bir adım atacak. An be an, yani her an bile olabilir dedi bize Osho. Çok güzeldi. Evet. Ne diyor? Farkındalık sizinle tamamlanmak istediğini dünya kartının üzerine farkındayım dedi bize aklınızdaki kişi. Ve savaşacak diyor. Yani şu el kol bağlı durumunu, yani bir karar vermeyi, e, bu gönüllü beklemeyi bırakacak ve sizin için savaşacak dedi arkadaşlar. Ama özellikle söyleyelim, bakın bu açılımda sizi hayatında istiyor mu dedik. Evet istiyor. Yalnız orada bir üçüncü durumlar var. Kişi olmayabilir, evli olabilir, o bir kişiye sayılabilir. Başka partner biliyorsanız o. Aileden biri diyorsanız aile engeli. İş veya kişinin kendi ilişkiye hazır değildir. Bu da bir engel. Bunların aşılması gerekiyor diyor. Yani ben e, burayı aşmam lazım. Sen çok haklısın. Sen bu konuda netsin.
E, ama ben de sana böyle net geleceğim. An be an da gelebilirim diyor arkadaşlar. Kolektif enerjim. Hadi bakayım an be an bekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar güzel bir açılımdı gerçekten. Yakın gelecekte sizi hayatında istiyorum. İstiyorum ama dedi ki üçüncü durumları kaldırmam lazım. Haklısın dedi. Ama istiyorum dedi. En azından bunu öğrenmiş olduk değil mi? Evet, sevgiyi duruma getirin. Ya diyor ki çok da güzel oldu arkadaşlar. Yani sevgiyi bu, bu oluşturun kendinizde diyor. Yani kendinize sarılın. Sevgiyle yapılan her şey e, bu durumu kurtaracak diyor arkadaşlar. Bir kart daha çekmek istedim. Evet, zor bir e, döngünün sonu yaklaşıyor. Hadi bakalım. Şu an e, aklında soru işaretleri olan arkadaşlarım toteme dahil ettim. Evet, özellikle abonelerime, beğenenlere, yorum yapanlara özellikle. Ve bu videoya denk gelip ilk defa denk gelip abone olan bütün arkadaşlarıma dedi ki bakın zor bir döngünün artık sonu yaklaşıyor dedi. Ne diyelim arkadaşlar? <clears throat> Çok güzel bir açılımdı. Ama açılımlar kolektif arkadaşlar biliyorsunuz. Bunu söylememden sıkıldığınızı da düşünüyorum ama e, yorumlarda yazıyorsunuz. E, beni bunu e, anlatmak zorunda bırakıyorsunuz tekrar. Bireysel değil açılımlar. Sizin ilişkiniz bittiyse kişi dönmeyecektir. Neden dönmüyor diye sorduğunuz zaman inanın üzülüyorum. Yani e, kaç kere de e, anlatırsam daha güzel ifade edebilirim diye düşünüyorum. E, bireysel açılım değil ama çoğunuza uyumlanır arkadaşlar. Böyle dinleyin ve enerjinizi aşağıya düşürüp geldi gelmedi dediğiniz zaman gelecek olanı da getirtmezsiniz. Yani enerjiyi sıkıştırırsınız. Karşı taraf gelecekse de gelmez. Niyet enerjisi önemlidir. Bir şeye niyet ederken kalbinizle inanmadığınız, ay zaten gelmeyecek, öylesine dinliyorum dediğiniz bir açılım size zaten uyumlanmaz. Özellikle bunu da söylemek isterim. Dinlediğiniz için <clears throat> teşekkür ederim. Her biriniz benim için çok özelsiniz. Özellikle bunu da belirtmek istedim. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olması için açtık kartlarımızı. Değil mi? Niyetimiz öyle oldu. Ve ne diyoruz? Öyle de oldu diyelim. Bütüne şifa olsun.